Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatta kalma videosu çekiyoruz. Gördüğünüz üzere reklam girmezse. Bir saniye arkadaşlar. Ee,
Merhaba arkadaşlar.
yani tamam, <laughs> merhaba. Evet, devam ediyoruz. Hemen yüklenmesini bekliyoruz. Mükemmel. Evet, hayatta kalmamıza devam ediyoruz. Dünya, oha ne kadar dünya en olarak hemen inşallah vardır. Amin. Amin yani. Hemen şu odunları toplayalım. Biz şu ana kadar abonem yok maalesef. Ama siz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hemen biz şuradan bir çalışma masası falan filan yapalım. Ee, başta ee, tamam, ne oldu? Bir tane çapa yapalım. Bir tane balta yapalım. Tamam, hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Toplayalım. Bakalım mesela. Hmm, niye bu kadar konuşuyorsun derseniz, konuşmayı biraz seviyorum. Ee, hemen, ee, ne yapacaktık biz? Bu bölümde ilk önce ne yapalım size söyleyeyim. Ee, bir dakika. Bir dakika. Allah. Kusura bakmayın, bir sorun oldu hemen. Geri döndüm. Siz etmiyorsunuz. Neyse. Devam edelim biz. Ne oluyor? Arkadaşlar bahsettim sandım. Kusura bakmayın. Arka müzikten, müzik diyorum. Sesten dolayı da kusura bakmayın aynı zamanda. Hemen biz bir uyuyalım. Hmm, oyun oyun bazen donuyor. Oğlum kalk kalk ya. Arkadaşlar bazen böyle oluyor. Hemen devam ediyorum. Böyle arada bir e, videoların olacak ama kusura bakmayın. Şu yatağı da alalım, çalarım. Şu şerefsizden. Ee, biz biraz daha odun kasalım hızlıca. Şuraları hızlandırsak keşke. Ama canlı yayın gibi ya, yani böyle olmaz. Değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Yine bazı sıkıntılarımız var. Kısacası biraz ya da bulaşalım mı? Bulaşalım. Checkpoint'imiz şuradan checkpoint alalım. Ay ben senin Allah belanı. Tamam. Şöyle yeniden dur. Allah belanı. Başladık ya. Aman Allah'ım. Yeniden dur. Senin var ya gülüşüne başlayayım ben. Allah, ben de buna niye hiç vurmuyorum. Kendisi hiç öldürmüyorum. Huh, iyi. Arkadaşlar biz hızlısından bir bunların tamam. Görmediğiniz bir şey, hızlı olun biraz. Görmediniz görmediniz. Ayran. Ayran. Ayran ayran. Aynen kankam ayran. Golem golem. Golem golem golem. Arkadaşlar kesinlikle hile yoktur yani. Oyunumuzda. Kesinlikle yoktur hem de kesinlikle. Devam ediyoruz. Evet, en son Iron Golem kesecektik. Şimdi şu salağı alalım. Oğlum gerizekalı. Gel bakalım. İnşallah bizim aramızı bellemezsin. Şöyle koyuyorum. Bay bay. Ananı avradına vurama. Vuramadım. Vurduğumda kaçamadım ama. Allah Allah. Bu bir bakma. Bu bir bakma. Bu bir bakma. Bu bir bakma. Ben nasıl yapılacağını bilmiyorum dermişim. Bir de ama ya olmaz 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 olmaz. Allah. Önce. Allah'ın cezası yürü sen de. Allah yüksek ha. Bu gerizekalı nerede kaldı? Gelmiyorsan ben geliyorum. <laughs> Gerizekalı ezik. Arkadaşlar bir bug var. Kılıcımın filan canı gözükmüyor şu anda.
Yani şu an kırmızı gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir saniye dolduruyorum. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar size bir şey demeyi unutmuştum. Bu video tamamen hilesiz. Evet, biraz az düşmüş sanki demir. Alt üstü on bin tane düşmüş. on bin neye yetecek ki? Bir bekleyeyim bir dakika. Biraz ağaç kesip gelelim.